Pek çok kadın için günlük kişisel bakımda makyajın önemli bir yeri var. Ancak makyaj ürünlerinin seçiminde dikkat etmek gerekiyor. Zira cilt, göz ve dudakla doğrudan temas eden ürünler sağlığınızdan edebilir. Uzmanlar merdiven altı üretimdeki tehlikeye dikkat çekiyor.
İster ev hanımı olsun, ister çalışan kadın. Makyaj hemen her kadının vazgeçilmezi. Ancak güzelleşeyim derken cilde zarar veren, istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Zira merdiven altında üretilen makyaj malzemeleri tehlike saçıyor.
Civa ve siyanür içeren e, bileşimler kullanılıyor bu ürünlerde ve bunların cilde zararı inanılmaz.
Alerjik olduğunu görüyoruz, yani alerjik reaksiyonlar verdiğini biliyoruz. Ee, çok başına gelen arkadaşım da oldu.
Ya daha önce bir tanıdığımın başına geldi. Hani sahte markaları yapıyorlar. Yani bence kullanmak çok yanlış.
Makyaj malzemeleri pek çok kadının severek kullandığı kozmetik ürünler. Ancak sahtekarlar makyaj malzemelerinin merdiven altı üretimini yapıyorlar. İçine civa, siyanür gibi kimyasallar koyuyorlar. Uzmanlar uyarıyor. Pazarda, yol kenarlarındaki tezgahlarda satılan kozmetik ürünleri almayın diyorlar. Zira bu makyaj malzemeleri sağlık sorunlarına yol açıyor.
En habis kanser türlerinden tutun, e, basit alerjilere kadar bir sürü hastalığa sebep olabiliyor. En çok rastladıklarımız egzama ya da kontak dermatit, temas dermatiti dediğimiz e, bir takım rahatsızlıklar. Bunlar böyle kaşıntılı, sulantılı, yüzü akan yahut kızaran, e, moraran, kaşınan e, tablolarla başvuruyorlar bize ve tedavisi oldukça zor oluyor.
İşte mesela bir ürün aldım, onun e, danışma hattını ararım, barkodunu sorgulatırım. Doğruysa o şekilde kullanırım. Pazar malı asla tercih etmiyorum.
Yani tarihi geçmiş olabilir, bayat olabilir, hani ona dikkat etmek lazım. Çünkü benim cilt sorunum var, egzamam var yüzümde.
Dermatoloji uzmanı Doktor Ahmet Günay, güvenilir markalardan alışveriş yapılması gerektiğine dikkat çekti.
Sağlık Bakanlığı denetiminden geçmiş ve bilinen markaların ürünlerini almalarını öneriyorum.
Eczaneden alışveriş yaparım.
Kozmetik mağazalarından alıyorum yani.
Belli markaların, güvendiğim markalarınkini kullanıyorum.
Marka fark etmeksizin uzun ömürlü ve suya dayanıklı olan makyaj malzemelerinden uzak durmak gerekiyor. Gün sonunda cildin kozmetikten arındırılması da çok önemli. Makyaj mutlaka temizlenmeli, kesinlikle makyajla uyumamalı.